Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine karşınızdayım. Şimdi e, yukarıya su almaya gideceğiz. Şöyle bakın. Manzarayı kesin. Şu yolu takip edeceğiz. Dağın dibine doğru, eteklerine doğru o kaynak sudan yararlanmaya gidiyoruz. Evet, buyurun yolu izleyin. Bakalım yılanlar var mı? Zaten çizmelerim gideyim, sıkıntı yok. Elimde de bir sağlam bir orak. Bununla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, her yeri gördüğünüz gibi doğa yutmuş yeniden. Taşların arasında her yerden yeşillikler çıkmış. Bakalım ilginç şeyler çıkacak mı karşımıza? Biraz sessiz gidelim. Evet. Evet. Bu aralar fazla karşımıza yılan çıkmıyor. Şükür olsun. Yoksa atraksiyon yaşayabiliriz. Evet, bu yolu takip ediyoruz. Şu kuşlar sesine bakın. Mükemmel kuş sesleri. Oo. Evet, bu yolu takip edeceğiz. Evet, buradan doğru. Aşağılardan. Bakalım çakal ve tilki veya domuz görebilecek miyiz? Ben de sizler gibi heyecanlanıyorum. Sessiz olmamız lazım, dikkatli olmamız lazım. En ufak sesten kaçıyorlar çünkü. Evet, sessiz olmalıyız. Şurada bir çakal yavruları görmüştüm geçen. Tamam, şu köşede. Sessiz bir şekilde gitmemiz lazım.
Bu yoldan. Çünkü burada su olduğu için hayvanlar buraya su içmeye geliyor. Alarm geldi. Gördünüz mü? Kuş alarm verdi benim geldiğimi. Şurada bir hareketlilik var ama. Evet, yılanların üstüne basmadan dikkatli önümüze bakaraktan gidiyoruz. Evet. Evet. Sanırsam kimse yok. Bir aksilik var sanki. Bu kadar sessiz olmasının bir nedeni olabilir. Evet, suyumuza geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu köşeden bir şey kaçmış. Otlar ezmiş. Büyük ihtimal çalıların içinde çakallar var. Veya tilkiler. Suyumuza geldik. Evet arkadaşlar. Evet. Aynen. Suyumuzu biri açmış. Evet, buradan bulaşıklar için su alacağız.
Şu üste bakalım. Üstteki su ne durumda? Evet. Evet arkadaşlar. Şu aşağıyı görebiliyorsanız alt kısımları, şu altlardan bak damlayan sular var. Oradan içme suyu geliyor dağdan doğru. Bak aralardan. Burası içme suyu. Kışın bu su tabii ki hızlanıyor. Yazın böyle azalıyor. Bir bağıralım isterseniz. Ho! Heh, bağırdık, sıkıntı yok. Şu kabımız, bununla su içiyoruz buradan. Çay suyunu falan buradan alıyorum ben. Temizdir yani burası. İçme suyudur. Ah. Şuradan suyumuzu alacağız. Evet arkadaşlar, takip edin. Abone olun. elli aboneye ulaşmamız lazım. Ee, canlı görüntüler yapacağım buradan. Canlı videolar açacağım. Ee, güzel bir, muhteşem bir an olacak sizler için de. O yüzden elli aboneye ulaşmamız lazım. Ee, abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, söyleyecek bir şeyim yok, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.